Arkadaşlar merhaba. METİN2 Anadolu Ticaret serimizin 6. videosuna hoş geldiniz. En son pazarımızı bayağı dolu dolu güncellemiştik. Video kaydına girmeden önce kontrol ettim. Şöyle de pazarı açıyorum. Arkadaşlar 12 won 837 emlik bir satış var. Yani 20 wonluk bir satış var. Geyik boynuz yaylarımız duruyor. 3 won 75 M'den, biri de 5 won'dan. Böyle düz hesaplayayım. 28 diyeyim. 5 won'dan bu duruyor 33. Hadi şunları 2 won diyeyim. 35 2 won da burayı diyorum. 37 won'a yaklaşmışız arkadaşlar. Yani neredeyse hedefimizin yarısına yaklaşmak üzereyiz. Şöyle şu 20 won'u üzerime alıyorum. Burayı da bir güncellerim. Temizlerim tekrar. İtem aramaya başlayacağım. İtem bulunca da en son bulduktan sonra pazara düzenler güncel halinde sizinle paylaşırım. Arkadaşlar şimdi şöyle bir tane siyah yaprak hançeri buldum şurada. 36 ortalama, taşları kırık. 2 won. Bunu alıyorum. Yani satılır arkadaşlar bu kesinlikle. Bekletisi de gidiyor. Defalarca aldık sattık bu seride. Bunu aldım. Hayırlı olsun. Şöyle bir tane de 90 M ninja zırhı buldum. Bunları da bir won'dan çok rahatlıkla satıyoruz. 10M 10M'dir. Bunu da aldım. Arkadaşlar demir kaslarda bir tane almıştık. 5.5 won'a satmıştık. Şöyle 4 won'a bir tane 15 ateşli. Yine bir kask buldum. Şurada bir tane var. 15 ateş. Neredeydi? Evet burada. Yani hiçbir efsun farkı yok. 6.5 won. Şu 4 won olanı da ben alıyorum. Biz yine geçenki fiyatlardan koyarız bundan. Şöyle bir tane altın bezel ayakkabı var. 10 kritik 1000 HP. Şöyle baktım. Bir tane daha vardı şurada. Şuydu galiba. Bu da 10 kritik 1000 HP 4 won 75 M. Bu 3.5 won. Zaten bundan sonrası efsunsuz arkadaşlar. Bayağı da makul fiyata koymuş gözüküyor. Bunu da aldım. Balık sandıkları 13.5'a kadar çıkmış. Hatta bunları tek açayım. Ondan sonrası 14.400'e çıkıyor. Şu pazar kuruluysa şurada bir 3-5 tane var. 3 açım 12M'den. Bunlardan da 2.5M kâr ederiz. Hepsini alıyorum şu 3 açım olanları.
Zaten 4 tane var toplamda. Sonrası 14 ve 4'e çıkıyor. Biz de bunu bir altına atarız. Şöyle bir tane de 1.5 M'den palamut balığı buldum. Bunu da aldım. Arkadaşlar şimdi de şöyle karbon fiberler 84 M'e kadar düşmüş. Şimdi bir 3 tane alacağım. Üçüsünü birleştirir 3 fondan atarız. Ya bunlar normalde ederi 1 won. Yani en kötü 90-95 M'e gider zaten. Ama bunları birleştirip üçüsü 1 won'dan atacağım. Uğraşmak istemeyen 3 won'u alır. Arkadaşlar kalanla da şöyle gren alacağım yine. Şöyle 65, 66, 67'ler var. Şuraya kadar alıp 70 civarından atacağım ben de. Şöyle şu 65'i aldım. Şu 66'da aldım. Şu 2, 3 tane 67 de alayım. Yani tanesinden 3M karımız var. Ya büyük ihtimal şu fake pazar deneyeyim ama alırsa alsın sorun değil. Aynen. Biz de şuradan atarız. Pazarı da güncelledim. Şunda bir 20M düştüm. 3 won 75 M'e koymuştuk. 3 won 55'e düştüm. Bunu da 4 won 75'e düştüm. 5 won'dandı. Bunu yeni almıştık. 1 won'a koydum. Kaskımızda bir 50M düştüm. Demir kaskı almıştık 4 won'dan. 5 won 30 M'e koydum. Siyah yaprak hançerini almıştık 2 won'dan. Şimdilik 3 won'a 4'ten attım olmadı. Zamanla düşüyorum zaten. Şunu almıştık 3 won'a, 3.5 won'a, 4.5 won'a bunu koydum. 3 tane karbon fiber almıştık 84 M'den. 3 won'a bunları koydum. 55 M'den şunu da bir 10 fiyat düştüm. 60 M'den bunu da büyük bir kaseymişiz. Yani satılsın diye koydum. 14.4'ten balık sandıklarımızı palamutu 3M'den madencilik yapıyorum. 3M'den şunlardan da bir 3-4M kıstım arkadaşlar. Şöyle pazarı açıyorum. Bayağı aslında satacak itemimiz var. 3 won 74 M'de üzerinde nakit kaldı. İtem bulabilirsem almaya devam edeceğim. Bulamazsam biraz ara verip sonra tekrar item bakmaya başlarım. Arkadaşlar merhaba. En son pazarımızı güncellemiştik. Pazarı dün kurarken en son aldığım şu granaları eklemeyi unutmuşum. 5 tane granayı maalesef pazara eklemeden oyunu kapattım. Ama şöyle pazarı açıyorum. Şöyle 10 won 546 emlik satış var. Yayımızın biri gitmiş, zırh gitmiş. Dün aldığımız kask direkt gitmiş. İşte burada dün topladığımız balık sandıkları, balık sandıkları vardı. Yumurtalar vardı. Her şey satılmış arkadaşlar. Önce şunu üzerime alıyorum. Antika granaları da item topladıktan sonra pazara ekleriz. Zaten şöyle işte 60M'den bu, 55M'den bu 3 tane karbon fiberimiz var. İşte yayımız duruyor. Daha ejderha çeliği kaskımız var. Siyah yaprak hançerimiz var. Ayakkabımız duruyor. Yani hala da satacak itemimiz var. Üzerimizde 19 won para var. Hemen item aramaya başlıyorum.
Dün pazara koymamıştık da şöyle 68.200'e var. Şu herhalde alınmıyor. Bakayım. Aynen. Şöyle 69'a var. Bunu da aldım. Bize hemen şimdi bunları 71 998'den atayım. Dün koyamamamız bize bir 4-5 M fazladan kar getirmiş tanesinden. Onları da hemen şimdi bu aldıklarımı beraber pazara atacağım. Arkadaşlar şöyle 5.450'den şu 7M'e kadar var. Yani şuraya kadar almayı düşünüyorum. Bunlar satılıyor. Bunlar en fazla pazarda bekler ama şöyle seri seri bunların hepsini alalım. Yani 8M'den satarsak bile nereden baksanız buradan bir yani 20M'e yakın bize getiri getirecek. Alalım. Pazarımız boş duracağına yavaş yavaş gider bunlar. Şöyle hepsini 7.5'lu almayacağım ama 7M'lik yeri de alacağım. 7.5'lu bırakacağım. Ben de şu 7.900 seviyesinden atacağım. Şöyle zaten birkaç tane kaldı. Onların da hepsini alayım. Şöyle alıyorum. Son 4 tane kaldı. Son 3. Şöyle şu 2 tane de alıyorum. Böyle piyasayı yükseltmiş olacağız. Toplam 3, şöyle 13, 15 tane aldık. Şöyle 1.5 M'den de madencilik rehberleri var. Bunları alıyorum. Şu 2 M'liyi de alacağım hatta. Şöyle biraz toplu itemler alıyoruz ama bu sefer biraz fazla fazla koyulmuş. Şöyle şu iki tane de 2 M'lik var. Bunları da alalım. Sonra zaten 3-400'e çıkıyor. Biz de oradan koyarız. 8 tane madencilik rehberi aldık. Arkadaşlar biraz fiyat olarak pahalı ama yani katta 15 ateş ve 2000 ipi çok değerli bir efsun. Yani bunu alıyorum 6 won'a. Biraz bekletebilir ama eğer geç satılacaktır. Bunu 7-8 won'dan atacağım pazara. Bir tane ninja zırhı buldum arkadaşlar. 15 ateş, 1500 ip, 3.5 won. Ya piyasada 15 ateşli neredeyse şu an hiç yok. Bunu da alalım. Şöyle bir tane de 34 ortalama yay var. 2.5 won'a atarız en kötü bunda. Bunu da aldım.
Şöyle 4 M olsun, bize bir kar getirir. Şu 60 M olan alevi de aldım. Arkadaşlar pazar kurulusu şöyle 10 M zen fasulye var. Bunu aldım. Şu 15 olan kurulusu bunu da alayım. Bunu da aldım. Hatta şunlar kurulduysa şunları da alalım. Şu ikisi kurulu değil ama şu ikisini aldık. Şöyle 4 M'den de ikili kuvars kumu var. Bunu da aldım hemen. Şu an tanesi 7 M. Pazarımızı güncelledim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şunda fiyat değiştirmedim. 38 ortalamanda. Şu yeni aldım 34 ortalamayı 2 won almıştık. 2,5 won'a koydum. Zırhımızı 6 won almıştım. 8 won'a koydum. Yani 2000 EP 15 ateş tam bir katlık zırh. Şöyle bunu da 3,5 won'a almıştık. Bu da 15 ateş 1500 EP. Bunu da 5 won'a koydum. Kaskımız aynı fiyattan. Şunda bir 25M düştüm. Ayakkabımız aynı fiyattan. Burada bir değişiklik yok. Deniz kızı sandıklarımızı koydum. Granaları zaten söylemiştim video içinde koyacağım. Bunu koydum. Madencilik rehberlerimiz, kuvars kumlarımız, zen fasulyelerimiz ve bir tane de alevimiz var. Şöyle pazarımızı da açıyorum. Arkadaşlar merhaba. Dün en son pazarımızı güncellemiştik. Yaklaşık bir gün vakit geçti üstünden. Şöyle pazarımızı açıp kontrol ediyorum. Dün aldığımız 2 won aldığımız ya 2,5 won'dan gitmiş. Gümüş kolyemiz vardı, o gitmiş efsunsuz. Granalar gitmiş, zen fasulyeler gitmiş, alev falan gitmiş. 2 won 720 M'lik pazarımıza satış olmuş. Dün aldığımız zırhlar duruyor. Ya bunlar biraz geç gidebilir ama ya bu giderse 1,5 won, bu giderse 2 won, bunlardan net karımız var. O yüzden beklesin, acelemiz yok. Şu parayı üzerimize alalım. Şöyle aldığımızda da 13 won, 13,5 won nakit paramız var. Deniz kızı sandıkları kalmış bir tek. Bunlar da bir anda piyasası artınca bunlar da satılır zaten. Hemen item aramaya başlayalım. Şöyle iki tane güneş özütü buldum. Bu 32 M, bunu alıyorum. Şunlar kullanılmış. Şurada bir tane de 35 M var. Bunu da alıyorum. Şu 39'lar da kullanılmış. Sonra 43'e çıkıyor. Yani birinden 8, birinden 10 M karımız var. Şöyle 36-38 arası 4 tane deniz yumurtası var. Bunları da alalım. Yani şu 41'in bir tık üstüne koyasım var. Ama süreleri uzun. Hepsi 6 günlük. Bunların bir tanesi 4 gün, bir tanesi 2 gün, bir tanesi 3 gün, sonra 60'a çıkıyor. Yani kötü şunun bir altına atarız biz.
Bir tane de şöyle hançer buldum, siyah yaprak hançeri. 39 ortalama. 4 taşlı. 3 won. Şöyle bakıyorum. Bizim 36 pazarda mesela 3 won 25 eme. 37'si var ama 38 4 won. Yani 42'si de 6 won. Yani bunu da bize 4 won'dan falan atarız. Geç de olsa satılır, aldım yine de. Arkadaşlar dün almıştık, hepsi satılmıştı. Şöyle 2M'den yine madencilik rehberleri var. Bunları yine alıyorum. Yani bayağı var. Şimdi şuraya kadar biraz daha alayım. Ondan sonra hepsini alacağım. Yani böyle bir de boş şuna tek tek göstermenin lüzumu yok diye. Şu 2M'liklerin hepsini alayım. Biz de yine dünkü fiyattan tanesine 1 M karla satarız. Şöyle bir tane 60 M alev var. Hemen bunu bir çekiyoruz. En düşüğü 71'den başlıyor. Arkadaşlar bir de şöyle balık sandıkları var. 12.750'den. Yani ondan sonra hatta şu teklileri alınca adamlar tek açım sonra 14 M'e kadar çıkıyor. Ve tanesinden 2 M karımız var. Bunların hepsini alacağım. Kontrol ediyorum. Araya birerli sıkıştırdıkları oluyor bazen. Şöyle şu arkadaşınkiler doğru. Şunları alalım. Şöyle şunları da alıyorum. Şunu da aldım. Bu da 3 açmış. 12.877'yi de aldım. Bunlar 1. Sonra 14.666'ya çıkıyor. Biz de 14'ünü bile koysak tanesinden 1.5 M karımız var. Şöyle pazarda güncelledim arkadaşlar. Yani fiyatlarda bir düşüş yapmadım. Yeni aldığımız hançer 4 won'a, ay güneş yüzüklerini 42.2'ye, yumurtaları 43.3'ten koydum. Yani diğer arkadaşın üstünden bir fiyat attım. Çok yumurta yoktu pazarda. Bunlar aynı fiyattan duruyor. Madencilik rehberlerini 3'e attım toplu şekilde. Bunları 14.4'e attım. Alevi 71'e attım. 60 almıştık. Bu bölümde burada noktalıyorum arkadaşlar. Kanala abone olup video like atıp yorum yaparsanız sevinirim. İyi seyirler.